Güneş sisteminin en uzak gezegeni Neptün. Güneş'e o kadar uzaktır ki bir turunu tamamlaması tam yüz altmış beş dünya yılı sürer. Gözle görülmesi imkansız olan bu gezegen, teleskopla keşfedilen ilk gezegen olma unvanını taşıyor. Neptün parlak mavi rengiyle dikkat çeker. Ancak bu güzelliğin ardında oldukça vahşi bir doğa saklıdır. Saatte iki bin kilometreye ulaşan rüzgar hızlarıyla Güneş sisteminin en güçlü fırtınaları burada yaşanır. bin dokuz yüz seksen dokuzda Voyager iki uzay aracı Neptün'ü ziyaret etti. Gezegenin devasa karanlık lekelerini ve atmosferindeki dinamik hareketleri ilk kez görüntüledi. Neptün'ün on dört uydusu bulunur. En büyüğü Triton, ters yörüngede döner. Bu da onun muhtemelen Neptün tarafından sonradan yakalanmış bir gök cismi olduğunu düşündürüyor. Yüzeyine inmek mümkün değil çünkü Neptün gaz devi bir gezegendir. Yani sert bir yüzeyi yoktur. Derinliklere indikçe sıcaklık ve basınç giderek artar. Neptün uzaklığı ve gizemiyle hala çözülememiş birçok sır barındırıyor. Güneş sistemi turumuzun sonuna geldik ama uzayda keşfedecek daha çok şey var.
Beğenmeyi unutma.
Yorumlarda buluşalım.
Ve abone ol, Bilim Delisi'nden ayrılma.